Koronavirüs hastalarına bakan sağlık çalışanlarının iş yükünü hafifletmek için yemek, su ve ilaç servisi yapması için bir robot geliştirilmiş efendim. C N N Türk muhabiri Ceylan Sever, konuğu TETLab'ın kurucusu olan İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Biyofizik Anabilim Dalı öğretim üyesi Doktor Leyla Türker Şener ile o robotu gösterecek bizlere. Ceylan, hiç lafı uzatmayalım, söz sizde, buyurun.
Deniz Bayramoğlu, kameraman arkadaşım Hilmi Yaşar'la birlikte İstanbul Tıp Fakültesi TEDLab fabrikası, yani TEDLab'ın önündeyiz. Şimdi senin de dediğin gibi bir e, robot üretildi. Peki niye üretildi? Tabii ki sağlık çalışanlarının, onlar e, koronavirüsle mücadelede en ön saftalar. E, hastalarıyla arasındaki o ilişkiyi artık biraz daha kısmak ve onların hastalanmasını engellemek. Yanımızda Leyla hocamız var, TEDLab'ın kurucusu. Aynı zamanda senin de dediğin gibi İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam e, robotunuz burada. Neden ürettik bunu? Niçin ürettik? Neye yarıyor? Sizden dinleyelim.
İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi yerleşkesinde olan TETLab iki bin on beş yılında İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle kuruldu. Biz sağlık tematiğinde ürün geliştirme üzerine çalışmalarımızı yapıyoruz. Hı hı. Ve bu ürünlerimizi geliştirirken de şu son dönemde tüm dünyada salgın ha-, haline gelen Covid on dokuz sürecinde en çok zarar gören, en çok maruz kalan hastalarla, e, bir araya gelmekten dolayı enfeksiyon kapan hocalarımızı, hekimlerimizi, sağlık çalışanlarımızı korumaya yönelik neler yapabiliriz diye düşündük. Önce siperli maske ürettik, ser-, e, kabinler ürettik. Ondan sonra da hastalarla irtibatlarını azaltacak, e, hastaların ihtiyacı olan ürünleri, e, götürecek bir robot üzerine çalıştık.
Hocam robotu bir gösterebilir miyiz? Nasıl çalışıyor? Evet, robotu böyle.
Üzerine koyduğumuz ilaç, su, e, çeşitli ilaçlarıyla, sularıyla, e, el, eldivenleri ne götürülmesi gerekiyorsa, e, sağlık çalışanlarıyla aralarında mesafe olsun istiyoruz ve bunu kendileri değil bir robot aracılığıyla gerçekleştirilsin istiyoruz.
Evet. Yani sağlık çalışanı hastasına sadece o tetkikleriyle ilgilensin, muayenesini etsin istiyoruz.
Aynen.
Onun dışında tabii hani artık bir pandemi olduğu için sağlık çalışanları bütün hastaların ihtiyaçlarını karşılıyor.
Evet. Evet.
Yemeğini, suyunu, tuvalet ihtiyacını.
Evet.
İşte bu yemeklerini, sularını, ilaçlarını sağlık çalışanları götürmesin. Onun yerine bu robot götürsün diye bu robotu yaptınız. Şimdi kameraman arkadaşım Hilmi Yaşar'dan rica edeceğim. Bakın robot üç katlı, bu aslında bir portatif değil mi hocam?
Üç gün içinde ürettiğimiz bir çalışmadır.
üç gün içerisinde.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Serkan Kurt hocamızla birlikte gel-, geliştirdiğimiz Cumartesi, pazar, pazartesi üç gün içinde tamamladığımız dekanlığımızda pandemi servisinde e, denemeleri yapıldı ve aldığımız geri dönüşümlerle ve patentimizle
Evet, yaptınız. Şimdi hocam bu bir prototip değil mi? Bunu geliştireceğiz aynı zamanda.
üç gün içinde ürettiğimiz bir çalışma. Bunun gelişmiş versiyonunu e, malzemelerinin temini.
Daha da sağlam olacak. Bir telefondan gösterebilir miyiz hocam? Aplikonla, a, a, aplikasyonla birlikte aslında bu robot hareket ettiriliyor.
Evet. Bir mobil uygulamamız var.
Sağ sol tuşları var.
E, ileri, geri, sağa, sola.
Buna bir joystick yapacağız. Daha da gelişecek değil mi?
Evet, telefonun o ortamda bulunmasını da istemiyoruz. O yüzden bir joystick aracılığıyla herkesin kullanabileceği bir e, hale getireceğiz.
Hı hı.
Hastaların yanına getir götür işlerini halledecek.
Şimdi peki ne yapmamız gerekiyor? Bundan, bundan sonrasında talep var mı? Ne yapmak gerekiyor?
Ee, biz bunu e, birkaç televizyon kanalında çıktı. Çıkmasından önce zaten on tane robot e, talebi aldık. E, bunu kendimiz ürettik. Bir tanesini daha kendimiz üretiyoruz ancak finansal kaynağa ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Tüm Türkiye'den çeşitli bölgelerden de e, talepler aldık.
Hı hı.
Bunların üretilmesini istiyoruz.